Uzaklar. Yalnızlığın acı acı yazılan adı. Duydum ki o boşluk sendin. Bir de ağzınla boşluğa akışın. Gözlerinin uzaklığını saymıyorum bile. Hele ellerin sanırdım ki kaldırırdı dünyayı yerinden. Köklenir, ağaçlanırdı toprağını bulsaydı eğer. Sen varken karanlık bilmez hiçbir gökyüzü. Öyle ki sensizliğin umudunu yıldızlara koymuşlar. Bekler durur saçlarımın gecesi. Nicedir ışımazsın penceremden, nicedir umudu yaymazsın, nicedir sensiz gökyüzü. İyisi mi dön yeni gecelere çıkar bizi. Ayın orta yerinde tüm çıplaklığıyla bekler sevgi. Bak, gök umudunu yitirmiş yıldızlarla dolu. Kayıp gidiyorlar dilekler uğruna. Gör nasıl yarattık onları. Dokunurdun doyardı ellerin yalnızlığa. Gün ışığı almış çakıl taşı sıcaklığı. Denizin temmuz suyu gibi. Yokken denemezdi çünkü vardın. Bilmezdi tenimiz tuz. Hep mavi gittikçe lacivertleşen. Ey benim iki kollu çoğul yalnızlığım. Nice birliktelikler ki kalmıştır yarım buruk. Büzmesin dudağını içimizdeki çocuk. Şurada ağır bir şey var göğsümün üstünde, çok ağır. Dur, bir gece daha aydınlık edineyim. Yalnızlığım erken. Sen benim büyük, erişilmez uzaklığım. Seslenirim, kendi sesim gelir kendime. Hep bir umut. Yarın gibi yarın. Yarına ne kalır ki?